إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من
Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Ruhi Doğan, Burdur Yörük Türkmen Obaları Derneği Türk Boyları Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Başkan Yardımcımız Sayın Osman Peltekoğlu, Manisa Yörükler ve Efeler Derneği Başkanı Sayın Yılmaz Türker, Ege Yörükleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Celal Koç, Kadın Kolu Başkanı Sayın Ümmühan Uzun, Zafer Atlı Cirit Kulübü Selendi Yörük Türkmen Başkanı Sayın Halil İbrahim Sarı, Demirci Milletler Kiraz Yurdu Derneği, Yörük Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Osman Yılmaz, hilal yapıyoruz her zaman olduğu gibi kıymetli başkanlarım. Ödemiş Bıçakçı Yörükleri Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Seçkin Sezgin, Sütçüler Kulübü Başkanı Sayın İsa Taşkın, Turgutlu Çatalköprü Köyü Yörük Bey'i Sayın Sabri Taşkıran, Dede Korkut Yörük Türkmen Federasyonu Başkanı Sayın Emine Güven, İzmir Yörükler Derneği Başkanı Sayın Mehmet Gülcan, İzmir Yörükler Derneği Kadın Kolları Başkanı Sayın Meryem Pişkinkaya, Tekeli Yörükleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın İbrahim Porsuk, Ayrancılar Gençlik Spor Kulübü'nden kıymetli Başkanım Ahmet Özmen, Ahmetli Köyü Yörük Kültürünü Geliştirme ve Yaşatma Derneği Başkanım Sayın Ali Şurgun, Germencik Yörükler Derneği İzmir Sorumlusu Murat, evet Murat'la gezinti. Can kardeşim sen de buyur şöyle.
Eksik olmasın. Anı kültürüne, özüne, sözüne, vatanına, milletine, her şeyden önemlisi de bağımsızlığımıza ve özgürlüğümüze ayıran kıymetlilerim. Gözlerinize baktıkça geçmişten günümüze gördüğüm o değeri Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin, Hayme Ana'nın, Fatih Sultan Mehmet Han'ın, Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetini bir kez daha yaşamak, yaşatmak adına gelmiş olduğunuz Kemalpaşa-Akalan köyünde o her şeyden önce biz dolu, birlik beraberlik dolu, sevgi dolu, güç dolu, onur dolu, Çanakkale dolu, kurtuluş dolu, zafer.
Çok değerli başkanlarım, çok değerli hocalarım. Buradan Türkiye'nin dört bir dağ yerine dağılırken bu güzellikleri anlatın. Köylülerimin çalışmasını anlatın. Birlik beraberliği anlatın. Söz sizde güzel başkanlarım. Yüreklerinize sağlık. Bu gençlere sağ olun, var olun, ayaklarına sağlık. İbrahim Genç sağ salim olduğu müddetçe Allah'ın izniyle her zaman yanımızdadır.
Tamam, kıymetli başkanlarım gitmeden önce oyunumuz e, sevgili Fatma Meşe'yi gönderecekmişiz başkanım. Fatma da iki buçukta ayrılacakmış. O hazırlıkları yapıyor. İsterseniz siz buradayken Fatma'yı alalım. Ayrılmak zorunda kalan misafirlerimiz var. O, o sırada Denizli'ye selam söyleyeceğiz. Var mı başka gidecek şehirlere? Yok. Allah'ım yarabbim. Konya'ya selam olsun. Şu Ruhi Doğan'a iyi mi? Nasıl bilirdiniz derseniz ben ne diyecek? Yok Allah. İyi biliriz. Biz, neyse, kanat diye bir şey var. Tak da uçuver kardeşim. Çelebi torunu değil misin? Gidersiniz. Sağ <laughs> Ruhi biliriz evet. Sağlıkla inşallah diyoruz. yirmi üç Mart Cuma günü Cuma namazını mütakip Sancaklı İğnecik Mahallesi'nde Manisa Yörük Türkmen Derneği'nin düzenlemiş olduğu şehitlerimiz için yemekli mevlüdümüz anma programımız vardır. Tüm akrabalarımız davetlidir. Kıymetli başkanlarımı göndermiyorum dediği gibi Fatma Hanım hazırlanırken biz Celal Başkanım oyunumuzu alalım. Zaman kaybetmeyelim. Evet, Ege Yörükler Derneği Halk Oyunları ekibimiz gelecek başkanlarımın huzurlarına.
Evet, Murat'la Gezinti'nin bizlerle birlikte gerçekleştirmiş olduğu bu güzel çekimlerin programı Ege Türk T V'de yirmi dokuz Mart Perşembe akşamı saat yirmi iki sıfır sıfırda güzel gözlerinizle Ege Türk T V ekranı.